AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Sayın Hamza Dağ'ın açıklamalarından benim anladığım ya da altını çizmek istediğim iki nokta var. Birincisi, geçen yıl olduğu gibi bu yılda işte Enerji Bakanlığı üzerinden hazineden sübvanse edilmesi noktasında bir yaptırımın olabileceğine dair bir şey söylüyor Sayın Hamza Dağ. İlginç, hazine sanırım halkın parası değil, başkasının parası. Yani oradan da gitse halkın cebinden çıkıyor, buradan da gitse halkın cebinden çıkıyor. Bu niye ayrıcalıklı bir şeymiş gibi anlatılıyor? Bir bunu anlamadım. Bir de aslında sosyal medyada da sık sık konuşuluyor bu konu ama Sayın Hamza Dağ'ın vatandaşın halen ümidi ve beklentisi bizdedir şeklinde bir açıklaması da vardı. Az önce sizler de izlediniz. Siz hükümet olduğunuz için olabilir mi Sayın Dağ? Yani vatandaşın bu talepleri size iletmesinin nedeni yöneten, ülkeyi yönetenlerin sizler olmasıyla alakalı olabilir mi? Merakımdan soruyorum.